Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok iyi bir çalışmanın içine gireceğim. Hadi bakalım. Küçük evden mi başlasam, alt kata mı? Adamı gördüm. Çok iyi lootlanabilir biz oyuncu. Sen git oğlum. Evet. Hayırdır? Zırh bulmam lazım abi. Seviye zırh bulursam çok iyi olacak ama işte anca rüyalarda. Topla abi, adamı loot bırakırsan adam ağzımızı eder ya. Adamı göremiyorum. Arkadaşlar biz sadece bir kişinin atladığını gördük değil mi? Hile değilim bu arada ha. Tamam. Onu da öldürdük. Şimdi bana beleşçi falan diyeceksiniz ama arkadaşlar yani bazen bana da yapıyorlar yani. Ben ağzımı çıt çıkartmıyorum yani. Yani. Ha. Biraz elimle bununla gezeyim. No. İki alırsak daha iyi olur. Böyle pusu. Pusu abi. Botmuş ya. Oo, teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler kardeşim. Bana böyle bir şey verdiğin için. İyi, iyi laf söyledim ama. <laughs> Sigar almak isterdim ama maalesef A K'ye yakın silah olduğu için tık tık indiririm adamı. Üçüncü şahısa tekrardan dönelim. Bu bizim öldürdüğümüz yani. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Yani kile oynamayacağım. Çok bir yere dal... Al şunu ya. Ama şarjım az olduğu için arkadaşlar çabuk tık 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 oynamaya çalışacağım. Bir silahı al. İkili A K mi oynayayım oğlum?
Arkadaşlar havalar çok sıcak olduğu için yüzüm yanıyor şu an ya. Oynayamıyorum. Sen niye aldın ki? Aa tamam. Bizim buna her şey lazım abi. Tır, tır, hallettik. Tamam ya, yarının yarının videosu da çıkmış oldu ya. Yani yarın da iki saat video çekmeme gerek yok. Bugün e, arkadaşlar tek e, tek sadece bulduğum silahıyla oynayacağım videosu çektim. Dün çektim. Bugün yollayacağım işte. Çok ileri gidelim. Oh shit. Arkadaşlar telefon çalıyor. Ben zaten sansürlerim. Ama yani insan hayatı olamaz mı? Gidelim abi. Ya şu kayıt alıyor mu almıyor mu diye merak ediyorum. Orada silah sesi, silah sesi abi. Bot mod yine de kill. Ben zaten kill oynamıyorum ama çabuk adam azalsın diye öldürmem lazım. Neredesin abi? A K M ile herkesi vurdun. Gerçek misin? Bot musun? Kardeşim neredesin? Görenler var mı? Ben hala göremedim. Ses çıkartayım. Sen akrep. Sen gerçek misin? Yalan mısın? Orijinal misin? Botmuş. Allah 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 Allah. Topla topla topla. Teşekkürler kardeşim. Akrep sekme çok güzel. altmış kişi kaldı. Kimse yok şu an. Araba da bulmam lazım. Bulamadım da. Tokileri de hayal oldu. Ne yapacağız? Abi adam şimdi burada araba var. Kesin var.
Ver bunu kardeşim. Arabanın sahibi kimse. Gidelim hemen gidelim. Arkadaşlar buraya fena girdik. Nasıl çıkartacağım ben bu arabayı? Turbolu geri. Yok olmaz. Sus, sus bakayım abi. Normal bomba yok. Ne yapayım? Yürüyerek mi gideceğim abi? Neyse zaten çok uzak değil. Saldır. Yok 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 şöyle. Aa şurada biri var. Hemen öldürelim. Küt küt küt. Kimse yok gördüğünüz gibi ama ama gerçek oyuncu. Buraya biri girmiş ama. Bir enerji içelim mi? Oo, birbirlerini grozayla öldürenler var. Abicim ne yapacağız? elli dört kişi kaldık. Bakayım mermi kaç saatlik içiyor. İki saatte bitiyor. <laughs> Gerçek misin? Yalan dolan. Bot. Yoksa bot taklidi mi yapıyorsun? Hemen bir tane koyarım. İkincisinde de koyarım. Nerede? Kıyamam. Gülümse. Bir daha gülümse. İki kez çektim işte bu fotoğrafını. Gidersin. Bakarsın. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar oyuna kask skin'i geldi. Çanta skin'i geldi. Neden arkadaşlar şey gelmedi? Ne diyeyim ona, e, yelek skin'i gelmedi. Benim aklım çok karışık. Biliyorum boş boş sorular. Ama gelse çok güzel olur. Nereden sıkıyorsun bunu? Puçmuş ya. Gerçek adam o. Arkadaşlar galiba göte bala da.
Level bir zırh olsaydı gidiyorduk. Ben burada öleceğiz sanmıştım. Zaten yayınlamazdım ki yani, bırakırdım telefonu. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya bunlar bot olabilir mi? Acaba. Acaba. Yoksa bot taklidi mi yapıyorlar? Yani. Evet, azıcık, çok azıcık kör olmuş olabilirsiniz. Gerçek mi bu? Offline mi kardeşim? Kardeşim. Ay. Çekeceğim. Çok güzel kardeşim. Arkadaşlar bu oyunda oyuna tam yeni başlamışken şey almışlar. Ben de bu bot yine sıkıyordum. Tık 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 tık. Botta da bir şey yokmuş. Oo, altı x. İşi bitir bu da. Açtım düştüm. Ben adam bulurum diye sanıyordum. Buldum da. <laughs> Şurada bir araba var. Ama gidiyorum. Korkuyorum oraya gitmeye. Almışlar bir de araba. Biraz zaman. Ama ben içeceğim onu ya. Fullenmek istiyorum. Bir tane adam gelir çat diye vurur. A V M ile alnımın çatına. Zaten level üç kask bile işe yaramıyor. Oluyor. Oluyor bir daha. Oluyor. Arkadaşlar bu arada gerçekten osurmadım. Gerçekten osurduğumu düşünen varsa yani. Osurmadım. Oo, on dördüncü level pass, adamlar bizi paralı sansın. Alalım. Şimdi alalım. <laughs> Bu daha güzel abi. En sevdiğim şey. Bu adam gerçek gerçekmiş ya. Ne öldürmüşler böyle. Ta. M dört daha da içeride ben M dört almaya kadar tutmuyor. Neyse gidelim. Alalım. Neyse şöyle halledeceğiz. Ay derlemek şimdi onu alalım. Arkadaşlar bir tane drop var burada. Pusan var mıdır? Almış almış almış. Almış. Pusan var mı? Pusan da yok ya. Alıp gitmiş. Beni öldürebilirdi. <laughs> Alana geldik zaten. Herkes birbirine vursun abi. Aynen ben, ben, ben sadece on kilo alayım yeter abi bana ya. Köşeme çekilin otur. Adam sandım. Adam sandım.
Oo, A V M falan var. Bıstık. Ben burada duracağım. Adam beni A V M'le tık tık diye alır. Dur, sandalyeyi doğru düzgün oturamadım, oturamadım pardon. <laughs> Buraya pussam mı? <laughs> Tamam. Adam gelirse vururum. <laughs> Arkadaşlar yeni alanı verdi. Hemen uçalım. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar bir önceki yani daha yayınlamadım ama o yani yayınladığım zaman bir önceki video olacak yani. Bir önceki videoda video yirmi beş dakika olmuş. Nasıl oldu bilmiyorum. Hemen gidelim. Sende level üç çanta vardı. Burada biri var mı ya? Adam buraya doğru koşuyor. Aa, level üç çanta var da. Aa. Ama burada beni kalbimden vurdu. En sevdiğim silah D P. Bakın buraya girmişler ha. Süper. Uçalım alanımıza. Aynen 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 alan öyle yani. Aa, bir anda yanlışlıkla çıka bastım var ya, bir kere ya. Drop'a doğru gidiyorum. Aha süper süper. Korkma. Gerçek mesafeli. Aynen on kilimizi aldık. Tabi bazı noktalarda ölmüş neyse. Arkadaşlar hayatımda gördüğüm en fazla kill arkadaşlar sanırsam bu. elli beş mi elli mi? Atlama sesi duydum. Canım yok. Sen bana neyle sıktın? İyi ses kasıyorum abi. Gerçekten S K S ile mi sıktın ya? Allah'tan, Allah'tan üçüncüyü tutturamadım. Hemen D P'mizin mermisini de dolduralım. Hemen gidelim. Bakalım adam var mı? Yok.
Şu an adam yok ama pusuyor olabilirler. Almış. Almış mı? Arkadaşlar bu arada ezan okunuyor. Ben Drop'a gelen var mı ya? Drop'a gelen varsa çat alnınızın çatına doğru ölür. Şu A V M'ciye dayan. Adam gördü bizi. Adam gördü bizi. Sıktı, denedi, denedi. Tamam, en azından denedim. <gasps> Vurdu, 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 vurdu. Ölebiliriz. Ölsem de yayınlayacağım. Nereden sıkıyorsun? Bot mu? Ya bir dur sen ya. Zıpladım. Canımı fulleyeyim mi? Chat. Sanki canlı yayın yapıyor. Buradan bir deneme mi geldi? Ölür müyüm? Şansımı deneyeyim mi? Yelek hasarlı. dört x takayım bari. Abicim. Adam uzaktan gösteriyor. Öldüm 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 abi, kit kalmadı kit. Var mı? Abi adam kafaya tuttursaydı gidiyorduk. Bekle kardeşim. Abicim öleceğiz ya. Nereye gidebilirim? Hiçbir yere gidemem. Sadece o adamı öldürmem lazım. Deniyorum deniyorum deniyorum. Deniyorum. Buradan. Hadi ya. Adam bizi görmüş. Neyse arkadaşlar. Sıradan. Bu videomuzun burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Adamlar sıkıştırdı. Yani e, adamlar yani nasıl desem yani sıkıştırdılar beni ya. Yani bir oradan bir oradan. Neyse yeni bir çerçeve gelmiş. Bakayım hangisi gelmiş.
Hadi. Bu mu? Hı? Neyse. Ha, çerçeve arkadaşlar. Avatarda. Avatar'da gördüğünüz gibi buraya kadar geldim bak. O kadar ezik değilim ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Zaten söyledim. Bana istek atabilirsiniz. Adım görüyorsunuzdur. Hadi görüşürüz.